Bu haberler ne lan? Savaş mı çıktı? Sokaklara çıkıp nasıl çatışırlar lan bu adamlar? Ellerinde Kalaşnikov vardı lan, Kalaşnikov. Amirim, Vagos üyelerini görmüşler çatışma sırasında mahallede. Onlar da işin içindeler. Az önce bir bilgi aldım amirim. Vagos çetesinin önde gelen üyelerinden Oscar'ın cesedini bulmuşlar. Ballasların taradığı kişi oymuş. Has siktir. Çete savaşları başladı. Bu saatten sonra kendimize dikkat etmemiz lazım. Bu Meksikalıların düşmanlarına ne işkenceler yaptığını iyi bilirim. Amirim, bence bunlara bir operasyon yapalım. Ballas liderini de alalım. Vagos liderini de alalım. He bir de bir kişi daha var. Teskas çetesi lideri Jacob Davis. O zaman SWAT ekiplerine durumu bildirelim. Bir an önce alalım bunları şehir hapishanesine. Amirim, bunları bence şehir hapishanesine değil de o malum hapishaneye aldıralım ki yaptıklarının bedelini ödesinler. Sonuçta o kadar kişinin canını aldılar. Haklısın. Oraya gönderelim bence de. Oranın sahibi tanıdığım zaten. Sizin yapacağınız işi sikeyim. Kaç kişisiniz? 3 kişiyi öldüremediniz. Abi ben son anda kurtardım kendimi. Yoksa beni de öldüreceklerdi. Yine öleceksin lan. Bu Vagoslar ne anasının amına girdiler. Bulun lan çabuk. Abi arkadaki ana yolun orada görmüşler onları. Yol kenarında sigara içiyorlarmış. Yürüyün gidin götlerinde söndürün o sigaraları. Yediler mi dersin? Yediler tabi ibneler. Birazdan damlarlar buraya, yerimizi alalım. Yedik hepsini ama Mahmut yok. Gel sen de Jackie. Yok, benim işim var. Eski ustamı döveceğim. He doğru anlatmıştın. Neyse bizim ev güvenli, orada kalacağız bugün. Yarın başımızın çaresine bakarız.
Amına kodumun çocuğu seni. Ne oluyor ya? Aa! Oh. Ne oldu yavşak? Hay amına koyayım, bizim yaptığımızı nereden biliyorlar lan?
Maske takmadınız be Jackie. Her yerde kamera var artık.
Daha önce de yaptık hapiste, sıkıntı yok. Bir daha yatarız. Lan bunlar bizi o hapishaneye almasınlar.
O hapishane ne lan?
Harbi ne o dediğin? Gizli hapishane.
Siktir lan. O bir efsane. Varlığı kanıtlanmamış.
Lan bana da anlatsanıza şurayı bir.
Ya bazı insanların söylentileri vardı bir aralar. Gizli bir hapishane varmış. Orada hiçbir kural yokmuş. Mahkumların orada normal hapishanedeki gibi hakları yokmuş. Her gün işkence yapıyorlarmış.
Hay amına koyayım, dizi çıkar lan bu söylentilerden. Amigo, orası gerçekse ben dayanamam, asarım kendimi.
Dediğim gibi Sezar. Efsane o. Yeti gibi bir şey. Kim öyle bir hapishane yapabilir lan? Suç bu.
Haklısın, uydurmuşlar baya. Boş boş konuşmayın lan aranızda, birazdan gidiyorsunuz zaten. Ha siktir, bayıltmışlar lan bizi. Ne yaptınız lan bize orospu çocukları? Sen kimsin lan? Ne oluyor lan? Ananı. Lan ne oluyor? Aa! Aa!
Neredeyim lan ben amına koyayım? Sezar. Jackie. Az siktir. Kaçırdınız mı lan bizi? Aa. Düzgün sıra olun, elektriği veririm götünüze. Neredeyiz biz? Soru sormak yasak. Sikerim sizi şimdi ha. Orospu çocukları. Vagos çetesi lideriyim lan ben. Sezar sus. Ne sus Jacob? Görmüyor musun nerede olduğumuzu bile bilmiyoruz. İlk defa mı girdik hapishaneye? Kimi kandırıyorsunuz lan? Kapat çeneni artık. Burası sizin bildiğiniz hapishanelere benzemez. Alın bunu. Lan kime alıyorsunuz? Diğerlerini de alın. O siktir lan. Burası. Lan oğlum buradan çıkınca kafanızı keseceğim.
Beni iyi dinleyin lan. Buradan çıkış yok. Burada işkence çekerek öleceksiniz. Buradan kurtuluş yok. Burası dünyadaki cehennem. Avluya cesetleri gösterin.
<laughs> Nasıl ama? Ha siktir lan, gerçekmiş. Burası o hapishane. Böyle bir yer nasıl olabilir lan? Kim yönetiyor burayı? İmkansız. Cehenneme geldik lan resmen. Sezar'ı ayrı bir yere alın. Onunla bizzat ben ilgileneceğim. He bırak sen beni, ananı sikiyorum gör. Sezar sus sus. Hadi ne duruyorsunuz? Ayrıyetten bir saat elektrik verin. Bugün yemek vermeyin buna. Ulan öleceğiz burada amına koyayım. Hayır, ölmekten beter olacaksınız. Senin ölünü sikeyim ölünü. Hepiniz gelin lan yavşaklar. Cemal rahat dur lan. Durmazsam ne olacak lan? Ha? Bana mı vuracaksınız? Yok lan, sana niye vuralım? Götünüz yemez değil mi? Cemal hadi abi. Acıkmıştım zaten. İçeri gireceğim. Önemli haberlerim var sana. Anlat hele ya. Mahallede çatışma olmuş. Oscar diye bir Vagos üyesi ölmüş. Sonra Ballasların mahallesini basmış Vagoslar. Ya Vagoslardan bize ne? Mahalleyi basanların içinde Jacob Davis de varmış. 3 kişilermiş. Diğerleri kimmiş? Anlatsana ya.
İşte Vagos çetesi lideri, bir de kıdemli bir Vagos üyesi. Hay amına koyayım. Abi niye onlara bulaşsın ki? Ben ne zaman dışarı çıkacağım? Şu an firar etmek çok riskli Cemal. Zaten mahalleyi basanları da polisler almış. E hani neredeler o zaman abi? Buraya getirmeleri gerekiyordu. Bir işler dönüyor ama anlamadım. En kısa sürede firar etmem lazım benim. Abiyi bulmam lazım. Tamam, yapacağım bir şeyler. Bekle sen. Ulan mesleğimizden de olduk. Ne yapacağız şimdi? Öf. Gideyim bir iş bulayım ben amına koyayım. Selamünaleyküm. Aleykümselam. Eleman almıyoruz. Neden? Bir olaylar oldu, artık bıraktık, almıyoruz. Ya ne olayı olabilir? Polistim ben zaten. Yeni görevimden alındım. Boş yere işsiz kaldım. Kusura bakma, alamayız seni işe. Daha önceki çalışan bir müşterimizin arabasını çaldı. Sonra da gelip patronumu dövdü. Adam hala komada. E şikayet etseydin dayı. Ben tanırım belki, ne adı? Nasıl şikayet edeyim? Vagoslar siker beni. Adı Jackie'ydi. Benim de bir kardeşim vardı, adı Jackie. Bu şehre onu bulmaya gelmiştim. Sonra onu bulamadım. Polis falan oldum. Neyse, madem almıyorsun gideyim ben de. Dur bakayım sen. Buyur. Hayırdır, kimsin sen, dolanıyorsun burada? Azat benim adım. He, tanımıyorum ben seni. Hangi çetedensin? Ne çetesi kardeşim? Çetede falan değilim ben. İyi. Buralarda Vagos üyesi görürsen bize gel. Bana ne amına koyayım sizin savaşınızdan. Uzatma. Görürsen bize söyle. Hakkını alırsın zaten, merak etme. Ne oluyor lan burada? Hiç, Vagosları görürsen bize söyle dedim arkadaşa. O kadar. Hayırdır, Vagoslar ananızı mı sikmiş sizin? Nasıl konuşuyorsun lan sen? Ballas üyesiyim ben. Ben de Teska üyesiyim lan, amına koydumun çocuğu seni.
Oo. Sen kimsin? Azat benim adım. Çetede misin diye sormayın. Bu mahalleye girdiğimden beri soruyorlar ya. Buralarda gezme kardeşim. Çete bölgeleri buralar. Tamam eyvallah. Eve gideyim yatayım ben de ya. Abi arka tarafa yürü, bugün firar günü. He şöyle bir dışarı çıkalım da gösterelim mahalledeki piçlere test kas gücünü.